Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte büyük, orta, küçük oyun oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte
Başlamadan önce ilk başta şu yumurtaları açacağız.
çok güzeller.
Evet.
Ben mor aldım.
Kardeşim de burada. Ben de şöyle mavi aldım.
Yeşil.
O da sarı.
Evet.
Bunun da yeşil. Şimdi ben başlayayım. Sen mi ben mi?
Ben.
Sen, sen başla aç.
Hayır sen.
Şimdi açıyor. Küçük kardeşim dans ediyor.
Aslında böyle açacaktım kendimi.
Aç, yardım edeyim.
Abla çıkıyor. Böyle bir şey vardı ya.
Ver yardım edeyim ver. Şimdi arkadaşlar yardım edeceğim.
Allah'ım.
Sana sen, sana ben.
Rosalinda yardım. Tamam.
Hadi aç. Şimdi çıkart.
Hayır, hayır.
Oyuncağına bakalım.
Aa!
Şimdi şöyle bak.
Önce oyuncağına bakın.
Ben
Dur yardım edeyim.
Özene
biliyorum, ben
Yardım
yardım et.
biliyorum.
edeyim.
Ben biliyorum.
E hadi aç. Sana sen. Sen çek.
Ben çok mutluyum. Oyuncakları çok seviyorum.
Ben bilmiyorum.
Ben de.
Aa, çok
Aa,
Dur ver
güzel.
araba.
yapayım, ver yapayım ver.
Bu da.
Araba mı?
Araba.
Evet.
Araba çıkmış.
Evet.
Hayır motor çıkmış.
Güzel.
Bir mama.
Hayır araba.
Meet baby.
Baby.
Ba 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 ba
Şimdi arkadaşlar
Bir
ba ba.
size göstereceğim.
şey dikiyor baba. Bu kim?
Sonra ben atmak istiyorum.
Sonra sensin. Evet arkadaşlar bakın. Yaptık.
Böyle bir motor çıktı.
Hala.
Çok güzel.
Hala Rosalinda.
Öğretmenim.
Leşi. Hı hı.
Mama.
Çok güzel. Şimdi sıra Dilda'da.
Çok güzel. Hı hı.
Evet.
Bakın ne yapacağım.
Tamam.
Toy box.
Hmm. Ey, ey, aa, araba.
Aa! Bana yardım etsene. Sen asla.
Oha.
Aa!
Bu şey çıktı.
Ya her gün gibi ya.
Biz bunlardan nefret.
Gel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Biz bunlardan nefret ederiz.
Anne.
Çok güzel.
Dilda'ya şöyle çıktı.
Çok güzel.
Şimdi ben. Çok heyecanlıyım.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, Bup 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 bup.
En çok detaylı güzel.
Evet benimki de kötü çıkarsa Neter'inki daha güzelmiş.
Beraber saralım. Saralım. Neden neden
Ya aynısı çıktı.
Benimki ne?
He.
Of ya biz bunlardan nefret ederiz.
Al senin olsun gerçek.
Oo.
Şimdi Dilya'nınkini açalım.
Allah.
Dilya seninki nerede?
Bu, bu da.
Burada, burada.
Bu da.
Ha, ver bir. Şimdi Dilya'nınkini açıyoruz.
Güzel. Güzel.
Arkadaşlar şekerlere bakın çok güzel görünüyorlar.
Ben de değil var.
Belki de vermiyor.
İşim koyayım.
Aa Rosalinda'nın tek bir tane muz var. Belki kaç tane muz? İki tane.
Rozena'nınki çok büyük.
Ben burada.
Dur Dilya.
Çok yeşil var, çok pembe var.
Dur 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 dur.
Dur sevgili açacağız bak.
Şimdi açıyoruz.
Al bunları.
Ben seni istiyorum.
Bitirene kadar.
Ev çıktı.
Aa!
Ev çıktı. Küçükler ne şanslı. Benim oldu.
Kızı değil çok şanslısın.
Ev çıktı.
Burada şeker var. Burada şeker var.
Aa, böyle araba. Hadi bakayım. Bakın.
Ev çıktı.
Aa, çok
Arkadaşlar.
Bu ben.
güzeller.
Gerçekten şanslı.
Seyara ben.
Dila çok şanslısın.
Ben.
Çok seviyorum seni.
O yüzden diğer tura geçelim.
Ben iki tane var.
Geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Neden?
Metal'inki şu. Ee, benim şu. Dur. Nerede?
Benimki şu. Şaka şaka. Benimki nerede? Kayboldu.
Arkadaşlar Dilya'nınki şu. Dilda'nınki de
Ben bu istiyorum.
Ben
Ha bu benim.
Bu benim.
Arkadaşlar Dilda'nınki evet şu. Şimdi şekerleri yiyeceğiz.
Çok güzeller.
Şöyle. Kızın şeyi nerede?
Hayır bu benim. Al.
Bu, bu, bu.
Oh. Şimdi yiyoruz.
Evet.
Sizi söyleyeceğiz bunlarla. Benimki hepsi yemiş.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar böyle bir pembe var.
Aldım ben. Malzemeyi de aldım ben.
Bakın böyle bir ilaç var pembeli ve de bu da ilaç. Pembeli. Bu elma mı ilaç mı bilmiyorum bakın.
Teşekkürler.
Bu da muz. Hadi renkleri söyleyelim. Pembe, yeşil, sarı. Hadi önce hangisi yiyeyim? Pembe yiyeyim.
Ben
Ben ilk başta pembe yedim. O da ilk başta pembe. Sen hangi renk yedin? O. Ha, o da pembe yemiş. Ben şimdi yeşil yiyeceğim.
pembe, pembe,
Çok güzeldi yine yiyeceğim. Ama bu yeşili. Ama benimki oldu küçük.
sarı,
Bir de muz olan var.
akdar. Ben mutluyum.
Şimdi yeşili deniyoruz.
Hmm.
Hayır hayır benimki çok var. Bakın şimdi yeşili deniyorum.
Benim favorim yeşil oldu.
Tadlar hepsi aynı arkadaşlar. Ama muzlu çok güzel. Tadı e,
Ya benim kutum nerede?
Bu benim.
bunları gibi aynısı değil. Ben kendimi saklayacağım.
Şimdi diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar bu video böyle oldu. Kanala abone olun ve like atın.
Hmm. Unutmayın.
Ve bütün videolarımızı izleyin. Görüşürüz.